Anne bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ya bu Zehra'yı Kenan kaçırmış olabilir mi?
Yok canım, niye öyle bir şey yapsın?
Bu adamdan her şey beklenir.
O doğru da yapmaz, bu kadarını da yapmaz.
Ne oldu Cemile? Bir haber var mı?
Yok. Ben şimdi bir atölyeye uğrayacağım. Sonra yine Berrin'e gideceğim.
Utanmadan gelmiş. Geçmiş olsun diyelim mi?
Geçmiş olsun Aylin.
Sana da geçmiş olsun Cemile. Bir annenin başına gelebilecek en kötü şey Allah düşmanıma vermesin.
Sağ olun vallahi. Ya dünden beri perişan olduk. Hala bulunamadı Zehra'm.
Zehra mı? Benim çocuğuna bir şey mi oldu?
E siz onun için demediniz mi?
Aa, biz Zehra'yı bilmiyoruz da Aylin için dedik geçmiş olsun diye.
Aa, nereden çıktı şimdi bu?
Niye ki?
Aman Cemile, mahallede bilmeyen kalmadı. Aylin hamileymiş.
Lan yürü gidin! Yürüyün, konuşmayın lan terbiyesizler! Yürüyün!
Ayol.
Münasebetsiz bir zamanda mı geldim?
Biraz öyle oldu.
Çok affedersin. Ama ben sabaha zor ettim. Gözüme uyku girmedi. Sabaha kadar sana vereceğim cevabı tekrar edip durdum. Bir an önce yanına gelmek için can attım.
Ne diyorsun?
Evet. Bin kere evet. Eğer karım olursan beni dünyanın en mutlu erkeği yaparsın. Bütün ömrümü seninle geçirecek olmanın fikri beni sevince boğuyor.
Aylin. Ne yapıyorsun kızım, gel.
Gel buraya.
Anne, baba, ben Tarık Bey'le evleniyorum.
Ne? Kızım sen çıldırdın mı? Ne oluyor durup dururken? Ne evlenmesi?
Sokak ortasında konuşulacak şey mi? Gel buraya.
Şimdilik böyle olsun. Sonra ne lazım geliyorsa yaparız. Ne olur mesele çıkarmayın. Mahallenin diline düştük zaten düşeceğimiz kadar. Bu hepimiz için en hayırlısı. Ben şimdi gidiyorum.
Ne lan?
Sonra görüşürüz.
Kızım sen delirdin mi lan? Nereye gidiyorsun? Aylin. Cemile.
Aylin!
Acele etsene biraz. Hızlan hadi, bas gaza. Bas.
Her şey rüya gibi öyle değil mi?
Öyle.
Ailenden ne zaman isteyeyim seni?
Biraz bekleyeceğiz. Ben sana söylerim.
Doktorun seni bekliyor. Gidelim de seni bir görsün.
Gidelim bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.